Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bak götüme.
Neyse arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet. Ee, video sonuna girdik. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi baktım ki video fikri yok. Dedim sıçtık. Dedim sıçtık. Ben de dedim ki
Ne kadar komik.
dedim ki hesabımı tanıtayım. Evet, yanlış duymadınız, hesabımı tanıtacağım. on dokuz bin kupa sonuçta, yani on dokuz bin seksen sekiz kupa ve yapana kadar ciddi anlamda götüm çıktı.
Evet arkadaşlar, bir beğeniyi çok görmeyin.
Evet.
Ne olur abone de olun.
Aynen.
Götümüz çıktı burada.
Bak götüme.
Arkadaşlar tekrardan geldik. Yine biz. Evet evet geldik. Arkadaşlar. Evet. Kayra, bu hayatta boşuna yaşıyorsun, kıçını kaşıyorsun.
Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Evet arkadaşlar. Tekrardan geldim ve bu sefer tanıtacağım. Evet, yanlış duymadın, tanıtacağım sonuçta. Yani otuz yedi karakterim var arkadaşlar. İlk başta bundan söz edeyim. Ee, şunu bir seviyeye alalım. Evet, seviyeye aldık ve şurada gördüğünüz gibi Colette, Tara ve Surge sadece yirmi rütbenin altında. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, yirmi üç tane karakterim max. Ee, gördüğünüz gibi üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, e, Daryl'a kadar yirmi bir. Ondan sonra arkadaşlar burada Jackie'ye bakalım. Jackie max değil, yirmi bir. Rosa var arkadaşlar yirmi iki. Pam var yirmi üç. Rico Muz max değil. Arkadaşlar yirmi üç tane karakterimiz max. E, yirmi üç taş çevirin otuz iki eksi bir otuz bir. S J S J. Evet arkadaşlar. Ee, mükemmel bir espriydi. Neden gülmediğinizi bilmiyorum. Evet. Güldünüz mü veya onu da bilmiyorum. Neyse, espri anlayışım bu kadar basit değil. Evet arkadaşlar. E, şimdi e, hesabımızdaki skinleri gösteriyoruz. E, buradan ilk başta Brock'un ile başlıyoruz. Brock'un retro Brock'u var. Eski Brock. Bo'nun yok. El Primo'nun yok. Max'ın yok. Sandy'nin var ama. Sandy'nin var. Sandy'nin bir tane var. Burada Albay Raf'ınki var. Albay e, Brawl Pass'im açık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bütün şeyler burada. Rozetler. Bu rozetleri kullanıyorum. Ee, burada Colt'unki var. Arkadaşlar en sevdiğim kostümlerden birisi var bende. Dynamike P S G Mike. Evet arkadaşlar, bitirdim ben o şeyi, gelen şeyi fullledim zaten bir önceki videodan da e, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ve e, bu şey, bu skin Laz'da bile yok. Göstereceğim. Laz'ın eski hesabında vardı ama çalındı o hesabı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldız şeri var. Ne diyor? Bundan önce oluşturulan hesaplar için diyor.
Ee, başka Bull'un var. Bull'un böyle defans oyuncusu Bull var. Bir de Barbar Kral Bull var arkadaşlar. Jessie'nin bu kırmızı ejderha Jessie'si var. Ee, Tick'in yok. Barley'in de o zaten bildiğiniz büyücü Barley kostümü var. Ee, burada Poco'nun kostümleri benden bende yok hangi, herhangi bir olarak. Penny'ninki var ama Elf Penny var. O hani yılbaşında geliyor ya. O var arkadaşlar. Ee, Daryl'ın bende iki kostümü birden var. Şöyle göstereyim. Bir bu var. Bir de Tıknaz Daryl var. Daryl'ın kostümleri nedense çok fazla ilgimi çektiği için genelde onları alıyorum. Ee, gördüğünüz gibi Rico'nun bir de Ricochet var. Bunu herkes hatırlamaz. Herkes bilmez. Herkeste de yoktur hatta bu kostüm. Yani o kadar çok sonra başlayanlar var ki. Ve burada Sakura Spike'ım var. Bu da seksen taş arkadaşlar. Ve başka da kostümüm yok. Ee, dediğim gibi yıldız güçleri falan var. Burada da gördüğünüz gibi yıldız güçlerimin çoğu var. Sadece e, Colt, Dynamike, sekiz bit ve Bea'ninkiler yok. Altınım yok. Şöyle göstereyim oranı. Orana kesin bir şey çıkması lazım. Dün Colette çıktı. Dün mü çıkmıştı? Aynen. Dün çıktı arkadaşlar.
Önceden önceki gün.
Dün, dün, dün çıktı aynen. Dün çıktı arkadaşlar. Efsanevi oranım beş yüz. O zamanlarda da altı yüz, beş yüz elli idi. Yani fazla düşmedi. Evet. Evet fazla düşmedi. Yani bu kadardı arkadaşlar videomuz. Hani izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Vallahi çok uğraştım. Hani on dokuz bin kupa olana kadar çok fazla uğraştım.
Evet arkadaşlar, dört bin kupa kastık. İki günde dört bin kupa kastık. Birinde birinde diğerinde.
Sallama lan. Oha. Ulan o kadar kupa kasmıştı ama benim haberim yok. Şaka bir yana üç haftada mı ne kastık? üç haftada kastık. üç hafta önce ben on beş bin kupaydım. Şu anda on dokuz bin kupayım. Evet. dört bin kupa boru değil arkadaşlar. Bir de zaten hani şeyim yok.
Üç haftada beraber kastık.
Neydi ismi? Karakterim yok. Karakterim az olduğu için zorlandım zaten. Yoksa zorlanmazdım. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan teşekkür ederseniz e, otuz bir neyse hadi görüşürüz. Evet.